Merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tart kalıbında az malzemeyle çok lezzetli Malaga pasta tarifi hazırlayacağız. Sizleri bekletmeden hemen tarifin hazırlanış aşamalarına geçiyorum. Malaga pastanın keki için derin bir kaseye 2 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine bir küçük çay bardağı toz şeker ekliyorum. Mikserle çırpmaya başlıyorum. Yumurtaları ve toz şekeri birkaç dakika çırptım. Şimdi üzerine 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 yemek kaşığı da kakao ekliyorum. Mikserle hafifçe karıştırıyorum. 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı eleğe alarak elekten geçiriyorum. Kekinizin kıvamının güzel olması, aynı zamanda güzel kabarması için bu malzemeleri mutlaka elekten geçirin. 3 yemek kaşığı daha un ekliyorum. Unun malzemelerle bütünleşmesini sağlayacak kadar hafifçe karıştırıyorum. Tart kalıbını bir tatlı kaşığı oda sıcaklığındaki tereyağı ile yağlamaya başlıyorum. Kalıbın güzel yağlanmış olması önemli. Bu yüzden yağın her noktaya dağılmış olmasına dikkat edin.
Kalıbı yağladıktan sonra üzerine unu serpiştiriyorum. Böylece tart kekimiz kalıba yapışmadan çok daha rahat çıkacaktır. Unu bu şekilde vurarak kalıba dağıtıyorum. Fazla unu kalıptan alacağım. Kek harcımı kalıba dökmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı klasik kek hamurları gibi akışkan bir kıvamda. 170 derece önceden ısıtılmış fırında kontrollü olarak pişmeye bırakıyorum. Tart kek fırında pişerken bu arada kıvam alması gerektiği için öncelikle çikolatalı sos hazırlayarak başlıyorum. Sos tenceresine 2 su bardağı soğuk süt alıyorum. Üzerine bir paket hazır çikolatalı sosu ekliyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıncaya kadar pişireceğim. Pişen çikolatalı sosu ocaktan aldım. Şimdi ayrı bir kaseye döküyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Son olarak 40 gram sütlü çikolata ekleyip çırpma teliyle hızlıca karıştırıyorum. Soğuma aşamasında üzerinin kabuk tutmaması ve daha güzel kıvam alması için ara ara karıştıracağım. Çikolatalı sos soğurken bu arada kreması için tencereye 1,5 su bardağı süt alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 2 silme yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Son olarak 1 adet yumurta sarısı ekliyorum. Ocağa almadan önce çırpma teliyle malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıncaya kadar pişireceğim.
Kremayı ocakta kaynayıncaya kadar pişirdim. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı alıyorum. Tereyağının erimesi ve kremanın daha güzel kıvam alması için çırpma teliyle hızlıca karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kremanın kıvamı oldukça yoğun. Pişirdikten sonra çok mu koyu oldu diye endişe etmenize hiç gerek yok. Kıvamı bu şekilde harika oluyor. Bu arada tart kek fırından çıktı. Yaklaşık 10-15 dakika gibi bir sürede pişti. Ilındığı için servis tabağına ters çeviriyorum. Yağlayıp unladığım için kalıptan dağılmadan rahatça çıktı. Tamamen soğumuş olan kremayı tart kekin üzerine döküyorum. Kremanın üzerinin kabuk tutmaması için soğuma aşamasında ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Spatula ile kremayı dağıtıyorum. Bu tarifte 3 adet orta boy muz kullanıyorum. Muzları kabuklarını soyduktan sonra ortadan ikiye böldüm. Kremanın üzerine bu şekilde dizmeye başlıyorum. Tarifte olgunlaşmış muz kullanmanızı tavsiye ederim. Tamamen soğuyup kıvam almış olan çikolatalı sosu muzların üzerinden başlayarak dökmeye başlıyorum. Çikolatalı tatları seviyorsanız bu tarifi hazırlarken dahi oldukça keyif alacağınıza emin olabilirsiniz. Buzdolabında soğuyup kıvam alması için 2-3 saat dinlendireceğim. Pastayı buzdolabında 3 saat dinlendirdim. Bir gece önceden yaparsanız lezzeti çok daha güzel olacaktır. Bu tarz tatlılar dinlendikçe lezzetleniyor. Toz antep fıstığıyla süslüyorum. Süslemede ceviz ya da fındık da kullanabilirsiniz. Onlar da oldukça yakışıyor.
Tart kalıbında az malzemeli nefis Malaga pastamız servise hazır. Muhteşem görünüyor. Dilimlemeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi dilimi dağılmadan çok rahat servis tabağına alabilirsiniz. Şöyle bıçakla keserek iç kıvamını göstermek istiyorum. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle çok güzel bir pasta tarifi. Az malzemeli ve oldukça bereketli bir tatlı. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve emoji dahi olsa yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olup zil sesini açarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tarif videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.